gençlik tartışıyor. Herkese merhaba. Gençlik Tartışıyor programına hoş geldiniz. Bugün korona salgını ile birlikte eğitim süreçlerine ara verilen üniversitelere mercek tutuyoruz. Türkiye'de eğitim sisteminin durumuna dair söylenecek çok şey var. Özellikle üniversiteler için eğitimin niteliğinin günden güne kalitesizleştiğini, bilimin kapı dışarı edildiğini Gericiliğin pompalandığını, bölümlerin piyasanın ihtiyaçlarına tabi kılındığını söyleyebiliriz. Üniversitelerde eğitimin niteliğinin yanında bir diğer önemli problem ise üniversitelerdeki sosyal ve kültürel yaşam. Birçok üniversitede okulun sosyal ve kültürel hayatını belirleyen kulüplerin ve atölyelerin çalışmaları kısıtlanıyor. Rektörlüklerin belirlediği konular dışında faaliyet yapmalarına izin verilmiyor. Bizler de bugün İki farklı üniversiteden bu yasaklamalar ve kısıtlamalara karşı yaratıcı fikirlerle çalışmalarını sürdüren ve yaptıkları kulüp çalışmalarıyla aslında nasıl bir üniversite istediklerini anlatan arkadaşlarımızla konuşacağız. Onlara amaçlarını, faaliyetlerini ve salgın sürecinde neler yaptıklarını soracağız. İlk olarak Marmara Üniversitesi Marmara Kültür Sanat Kulübü sorularımızı yanıtlayacak. Yanımızda Marmara Kültür Sanat Kulübü'nden Berivan var. Hoş geldin Berivan. Bize biraz Marmara Kültür Sanat Kulübü'nü anlatır mısın? Merhaba. Biz Marmara Kültür Sanat Kulübü olarak iki sene önce 16 Ekim'de yola çıktık kulübümüz için. Biz okulumuzda kültür ve sanata dair var olan boşluğun farkındayız. Ve daha önemlisi bu boşluğu doğuran gerici ideolojik dayatmaların da farkındayız. Ve biz aslında bu boşluğu doldurabilmek adına, bu boşluğa kendi sözümüzü söyleyebilmek adına etkinlikler ve atölyeler gerçekleştiriyoruz. Ne gibi atölyelerimiz, ne gibi etkinliklerimiz var diyecek olursak da kulübümüzün içinde birden fazla atölye var aslında. Bunlara sinema atölyesi, okuma atölyeleri, tiyatro atölyesi ve hukuk komisyonlarını sayabiliriz. Her atölyenin içinde kendisinin farklı etkinlikleri oluyor. Bu atölyelerde biz birlikte öğrenip birlikte üretiyoruz. Bizim temel bir sloganımız var. Bizimle atölyelerimize gelmiş birçok arkadaşımız duymuştur. Biz sanatın dönüştürücü gücüne inanıyoruz. Yozlaşmış ve metalaşmış sanatın karşısında başka bir sanatın ve dolayında da başka bir dünyanın mümkün olduğunu savunuyoruz her fırsatta. Tam bu noktada adımızın kısaltmasına dönebiliriz. Neden Marx diye soracak olursak kendimize? Biz Marx'ın, Karl Marx'ın dünya görüşünü benimsiyoruz. Marx için toplumsal tarihten kopuk bir sanat tarihi ve sanat düşünemezsiniz. Sanatsal yaratım toplumsal bir faaliyettir ve sanat da tıpkı emek gibi dış dünyayı dönüştürür. Biz buradan bakıyoruz. Evet sanat tek başına dünyayı değiştirmez. Biz bunun farkındayız ancak dünyayı değiştirecek olan insanları bir araya getirebilir. Biz de tam anlamıyla bunu yapıyoruz. Sanatın değiştirici, dönüştürücü ve birleştirici gücüne inanıyoruz. Yaptığınız faaliyetlerin bir boşluk doldurduğunu düşünüyor musun? Yani Marx olmasa Marmara Üniversitesi'nde ne değişirdi? Elbette bir boşluk dolduruyor. Hatta çok büyük bir boşluk dolduruyor Marx. Başta ilerici ve aydınlanmacı bir hat oluşturuyoruz. Bunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Ayrıca Marmara Üniversitesi her fırsatta köklü tarihiyle övünüp değerlerine sahip bir üniversite gibi tanıtsa da kendini biz bunun böyle olmadığını çok iyi biliyoruz gerek kampüslerinin konumu, gerek kampüslerin içindeki düzeni, dönemin başından beri oradan oraya taşıdığı fakültelerimizde, bitmek bilmeyen inşaatlarıyla bunu bize defalarca kez ifade etti. Sesimiz duyulsun istenmiyor, biz bunun farkındayız. Birlik olalım, fikirlerimizi ifade edelim hiç istenmiyor. Bunun da farkındayız. Ve biz buna karşı da mücadele ediyoruz. Ayrıca biz okulumuzun içinde sürekli kariyeri söylemlerle gözlerimizin boyanmasından çok sıkıldık. Biz şimdiyi, gerçekleri konuşmak istiyoruz. Öğrenciyken üniversitemizde, kampüsümüzde yaşadığımız sorunları, ileride meslek hayatımızda karşımıza çıkacak gerçek sorunları konuşmak istiyoruz. Marx olmasa bu başlıkları üreten bir kulüp olmaz ve öğrenciler seslerini duyurmakta gerçekten zorlanırlar. Üniversite döneminde her genç bir kulübe üye olmak, etkinliklere katılmak ve sosyal çevresini genişletmek ister. Bunu hepimiz biliyoruz. Peki, Marx bir gence ne vaat ediyor? Aynı zamanda Marx katılımcılarından ne bekliyor? Tabii ki de her üniversite öğrencisinin sosyalleşmek, kendine bir şeyler katmak hakkı. Biz Marmara Kültür Sanat Kulübü olarak oldukça sosyal bir kulübüz de. Yaptığımız atölyeler, katıldığımız paneller dışında Gene kendi düzenlediğimiz birden fazla eğlenceli etkinliğimiz oldu. Gene hep birlikte katıldığımız birden fazla gösteri olmuştur bugüne kadar. Bizim atölye arkadaşlarımızdan, üyelerimizden istediğimiz şey atölye ve etkinliklere aktif katılmaları. Çünkü biz ortaya koyacağımız işlerde hepimizin emeği olsun istiyoruz. Bir diğer isteyeceğimiz önemli şey ise bütün bu ortaya koyduğumuz işlerde sesimizi yükseltmeleri olur. Çünkü bu hepimizin sesi olacak. Biz hayatın her alanında birlikte mücadele etmeyi öğreniyoruz. Birbirimize dayanışmayı aşılıyoruz. Birlikte üretmeyi öğreniyoruz. Bunları yaparken de çürümeden eğleniyoruz aslında. Birbirimize çürümeden eğlenmeyi öğretiyoruz diyebiliriz. Pandemi sürecinde okullar tatil edildi. Birçok öğrenci evlerinde ve dışarı çıkmıyorlar. Bu süreçte çalışmalarınıza nasıl devam ediyorsunuz? Evet, pandemi süreciyle beraber okullar kapanmış oldu ve biz bu süreçte atölye arkadaşlarımızla görüşemedik. Ancak gene bu süreçte atölyelerimizi taşıyabileceğimiz birden fazla platform bulduk. Okuyup tartışacağımız makaleleri izleyip üzerine konuşacağımız filmleri bu platformlara taşımaya başladık ve atölyelerimizi bu platformlar üzerinden devam ediyoruz. Aynı zamanda Marmara Kültür Sanat Radyo yayına başladı. Radyo yayınında belirlediğimiz konu başlıklarımız oluyor. Bu konu başlıkları üzerine konuşuyoruz. Sonrasında da gündem hakkında, neler yaptığımız hakkında konuşuyoruz. Tüm arkadaşlarımız, tüm üyelerimiz yayınlarımıza, atölyelerimize katılabilir. Bize biçilen bir boşluk var. Biz bir boşluğu doldurmaya çalışıyoruz. Tüm arkadaşlarımızı da bu boşluğu doldurmaya ve en önemlisi bu boşluğa karşı mücadele etmeye çağırıyoruz. Marmara Kültür Sanat Kulübü ve Berivan'a teşekkür ediyoruz. Programımıza Ankara'dan bir kulüple devam ediyoruz. Yayınımızda ODTÜ Sosyalist Düşünce Topluluğundan Oğuzhan var. Hoş geldin Oğuzhan. Merhabalar öncelikle hoş bulduk. ODTÜ deyince insanın aklına hep geçmişiyle bugünüyle bütün olan bir okul gelir. SDT bu bütünlük içerisinde kendisini nerede konumlandırıyor? Şimdi sorduğun soruya şöyle bir cevap vermek istiyorum. ODTÜ'nün tarihine aslında dönüp baktığımızda bir Amerikan projesi. E, fakat dünyada da aynı dönem içerisinde sosyal hareketin güçlendiği bir yapı var. Şimdi bu dönem Türkiye'de de rüzgarın soldan estiği bir tabloyu yaratıyor. Şimdi hal böyle olunca Ottu de bundan nasibini alıyor ve Türkiye'de e, sosyalist hareket için önemli bir yer haline dönüşüyor. Herhalde yani Türkiye tarihine baktığımızda böyle bir yapıya sahip üniversite sayısı yok denecek kadar azdır. Şimdi bu noktada sizin bahsettiğiniz bütünlük yani hani bu geçmişle bugün arasında bağ aslında zaman içerisinde oluşan devrimci kültüre her yeni gelen kuşağın sahip çıkmasıyla sağlanıyor. İşte sosyalist düşünce topluluğu da kendisini bu kültürün bir parçası ve onu daha ileriye taşıma iddiasıyla hareket eden bir, bir topluluk olarak karşımıza çıkıyor. Peki kendinizi konumlandırdığınız bu yer üzerinden yaptığınız çalışmalar nereye oturuyor? Neler yapıyorsunuz? Şimdi bu soruya vereceğim yanıt ilk soruya verdiğim yanıtla çok bağlantılı fakat benim öncesinde aldığını çizmek istediğim başka bir nokta var. Şimdi ODTÜ'nün kuruluşu için sosyalizmin yükselişte olduğu bir dönemden e, bahsettik. Böyle bir döneme denk geliyor dedik. Fakat topluluğumuzun kuruluşu aslında sosyalizm fikrinin geriye çekildiği, işte postmodern düşüncelerin, neoliberal politikaların yükseldiği bambaşka bir döneme denk geliyor. Şimdi tam da burada benim altını çizmek istediğim şey aslında sosyalist düşünce topluluğunun adlı adınca bir taraflaşmanın ürünü olduğu yani bir anda çözülen sosyalizm, bir anda yükselen postmodern neoliberal fikirler. Şimdi sosyalist düşünce topluluğu Türkiye ve dünyada emekçilerden yana tavır alan, sosyalizmin işçi sınıfı için hala güncel ve gerekli olduğunu savunan bir pozisyona konumlandırıyor kendisini. Şimdi bizim yaptığımız çalışmalarda aslında tam buraya oturuyor. Sosyalizm fikrinin hem teorik hem pratik anlamda tartışılması için işte etkinlikler, sempozyumlar, paneller, atölyeler e, düzenliyoruz. Yani elbette ki hani kendisini bu fikre yakın gören e, ya da bu fikri öğrenmek isteyen insanlar tarafından da ilgi görüyoruz. Sosyalist düşünce topluluğunun en çok tartıştığı başlıklardan birinin sosyalist bir Türkiye'de üniversitelerin şimdiki üniversitelerden farkının neler olduğunu düşünüyoruz. Bu farkı 3 çarpıcı örnekle tarif edebilir misin? Şimdi özel anlamda hani bu başlığı tartışmasak da hani birçok tartışmamızın içerisinde kendisine yer buluyor. Yani çünkü konu ister istemez oraya geliyor. İçinde bulunduğumuz bir durum var. Hani bu duruma dair bir derdimiz var. Ve biz bunu çözmek istiyoruz. Şimdi sorduğunuz e, soruda hani bunu bu farkı yani sosyalist Türkiye'deki üniversitelerle e, bugünün Türkiye'sindeki üniversiteler arasındaki farkı 3 maddeli açıklar mısın? dediniz. Şimdi bence 3 temel nokta var. yani eğer bunu 3 maddeyle açıklayacaksak 3 başlığa ayırabiliriz. Şimdi birincisi sosyalist bir Türkiye'de üniversiteler bilimsel bir eğitim verecek. İşte hurafelere, işte gelici düşüncelere yer olmayacak. İkincisi parasız bir eğitim olacak. Öğrenciler işte fotokopi masrafları, harçlar, şunlar bunlar uğraşmayacak bunlarla. Son olarak da tüm Türkiye'de olacağı gibi üniversiteler sermayenin e, talanına kapalı olacak. E, orası sömürü mekanizmasının bir parçası haline gelmeyecek. Yani genel olarak aslında bunları e, söyleyebilirim. 3 maddede eğer özetleyeceksek bence bu üç başlık bizim sosyalist bir Türkiye'de üniversitelere bakarken e, ayağımızı üzerine koymamız gereken başlıkları olacaktır. Üniversitelerin kapalı olduğu şu süreçte çalışmalarınızı nasıl yürütüyorsunuz? Şimdi öncelikle çok karanlık bir dönemden geçtiğimizi söylemek gerekiyor. Yani insanlar gerçekten her gün ölüm haberleri alıyor. Sevdiğimiz insanları kaybediyoruz. Hastalıkla mücadele etmeye çalışıyoruz. Bir de bunun üzerine yetmezmiş gibi hani ekonomik krizin daha da derinleştiği bir tablo var. İşte dünyanın her yerinde sağlık sistemleri çökmüş durumda. Gericilik. Patrafaya ulaşmış. Şimdi Böyle bir ortama baktığınızda insanların umut etmesi, umudu araması, e, bulması çok zor. Şimdi bizi de sosyalist düşünce topluluğu olarak e, bu tabloyu gördüğümüz için e, bir radyo programı e, yapmaya karar verdik. Şimdi temel amacımız şuydu. Yani kötü bir dönemdeyiz ve insanların e, umutlu kalmasını sağlamamız gerekiyor. Yaklaşık 10 e, bölüm süren bir radyo programı yaptık. Yapmaya da devam ediyoruz. Temel niyetimiz insanların duygularını ortaklık etmek. Onlara umudu göstermek. Onlarla bir şeyler paylaşıp paylaştığımız şeyler üzerine bir şeyler inşa etmek aslında. Şimdi bu tabloda yani son olarak söyleyebileceğim şey insanlık önüne koyduğu her gerçek sorunu çözmüştür. Yani 100 yıl önce savaştan e, çıkmasını bir devrimle çıkmayı becermiş ise bugün de bu karanlık tablodan çıkıp e, insanlık adına daha umutlu, daha aydınlık bir gelecek e, yaratabilecektir diye düşünüyorum. sana ve Ot Sosyalist düşünce topluluğuna teşekkür ediyoruz. Türkiye Komünist Gençliğinden Haberler. Solcu liseliler sosyalizm okullarına dijital ortamda devam ediyor. Bu düzen değişmeli başka dördüncü oturum geçtiğimiz cuma günü canlı olarak yayınlandı. Bir sonraki yayın önümüzdeki hafta perşembe günü saat 20'de YouTube ve Discord üzerinden canlı gerçekleşecek. Kemal Okuyan'ın konuk olacağı yayında TKP iktidarında gençler için ne değişecek sorusu konuşulacak. Türkiye Komünist Gençliği tüm gençleri sonuçlarının 1 Mayıs günü açıklanacağı gelecekteki komünist topluma mektup yarışmasına katılmaya çağırıyor. Teslim tarihi 25 Nisan olan yarışmanın sonuçları 1 Mayıs günü açıklanacak. Detaylı bilgiyi tkg.org.tr adresinden öğrenebilirsiniz. Türkiye Komünist Gençliği 1 Mayıs etkinlikleri kapsamında internet sitesinde yayınlanacak 1 Mayıs temalı resim sergisi hazırlıklarına başladı. Sergilenmesini istediğiniz 1 Mayıs temalı çalışmalarınızı genişlik et tkp.org.tr adresine gönderebilirsiniz. TKG'nin çalışmalarından haberdar olmak için sosyal medya hesaplarımızı takip edebilir, internet sitemiz tkg.org.tr adresinden bize ulaşabilirsiniz. Gençlik tartışıyor, sona erdi.